Hepinize merhaba gencolar.
Wow. Evet çok çete arkam.
Ya bana ne? <laughs>
Merhaba arkadaşlar. ULUDAĞ gezisindeyiz. Şu an otobüslerle olmak durumundayız.
Kulaklığı olan var mı mikrofonlu? Kablolu tercihimdir. Yani mikrofonlu olması için.
Çoğundan zeki bir insanım. Oradaki herkesten, gördüğünüz herkesten, tüm rap piyasasında herkesten daha zeki bir adamım.
ULUDAĞ gezisindeyiz arkadaşlar. Şu an otobüslerdeyiz. Berra'nın gelmesini bekliyoruz. Berra akıllısı altı buçukta burada olmamız gerektiğini düşünüyormuş.
Çok konuşuyorlar ya.
Oysa ki geçen hafta beş buçukta burada olmamız gerekiyor. Ne bok yiyeceğiz sabahın köründe diye konuşmamız boşa çıkmış. Öyle. Beklemek durumundayız.
Merhaba, günaydın, sabah bülteninden selamlar. Bugün on G diyecektim ya. on bir G ekibi olarak yarımız burada toplandık. E, servisin en önlerindeyiz ama biz çapraz oturmuşuz. Berra'yı ve buradaki şahsı ikna edebilirsem buraya geçeceğim. Tam buraya geçeceğim hem de çünkü burası çok güzelmiş.
Ben ikna ederim.
Berra buraya geçmeye çalışmasın. Şimdiden söylüyorum, Berra geçmeye çalışma. Ben buraya geçeceğim. Çok beğendim. Cam kenarı falan da istemiyorum, burayı beğendim. Neyse, ilk ben geldim bu arada.
Şey diyebilirsin, cama bakınca midem bulanıyor.
İlk ben geldim, kaptım diyebilirim. Evet. Berra harika bir insan olduğu için altı buçukta geliyor sanmış. beş buçukta yola çıktı güzel kardeşimiz. Ama geldim yazdı, bilmiyorum.
Ben geldim.
O şekilde. Sabah sabah lensimi takıyordum. Sonra çok battı bu. Sonra geri çıkardım. Sonra diğerini taktım. Sonra geri taktım. Sonra geri battı. Sonra geri çıkarmaya çalışırken lavaboya düştü. Sonra boş gözümde lens aradım. İki saat lens çıkarmaya çalıştım. Sonra fark ettim ki göremiyorum. Dedim gerizekalı, gözünde lens yok ki dedim. Sonra baktım lavabonun içinde lensim var. Aldım, tuttum. Sonra suya tuttum, temizledim. Sonra geri taktım. O şekilde çok korkunç. Şu an uykum falan her şeyim kaçtı.
Ne güzel.
O şekilde. Ve Berra hala gelmiyor.
Abi bunların müzik listesi umarım güzeldir. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bilgay, ay Berra Suriye kaçakçısı olduğu için yüzünü kapatıyor.
Çok güzel olmuş.
<laughs> Evet.
Ben görülmemek için
Senin kombin de çok güzel olmuş.
Merhaba, ben pembe oldum.
Benimki de güzel oldu ama ben başörtümü yaptıktan sonra göstereceğim.
Aa bakın tesettür.
Edep, sunroof.
Elhamdülillah. Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an Uludağ'a çıkıyoruz.
Çok uykum geldi. Öyle Karadeniz'e kötü dedi, Yozgat'a iyi dedi. İkisine de gitmedim. Hiçbir fikrim yok. Yorum yapamıyorum. Bu kadardı.
Evet arkadaşlar, biz çıktık.
Video fotoğraf çekiyorsun sandım.
Yok, video çekiyorum.
Neyse. Merhaba arkadaşlar.
Evet, Uludağ. Çekelim.
Kar kışı unutur ama, kurt yediği ayazı unutur ama, kış soğuğu atlatır ama.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, alalım.
Merhaba arkadaşlar. Bu hayatta kalmaya çalışıyor. Ölmek üzere.
Çöp poşetimiz.
Berra.
on tane.
Berra.
Berra. Gel.
Ne hissediyorsun Erdem? Erdem şuradaki insanları ta kartopu atıyor.
Erdem millete kartopu fırlatıyor.
Umut Efe sen ne hissediyorsun?
Soğuk.
Evet, çok soğuk.
Beklemekten sıkıldım.
Ve iki saattir sadece bekliyoruz.
Doğru. Ay bu iki akıllı şey yapıyor şuraya.
Bir şey diyeceğim. Biz burada şimdi sonuna geleceğiz ya.
Evet.
Orada bizi alacaklar mı?
Dur bir at.
Bilmiyorum ama aşağı inmemiz gerek gibi hissettim şu an.
Buradaki insanlar şeytan taşlar gibi telesiyacı çıkan insanlara kartopu atıyorlar. Eğleniyorlar.
Hem.
Eğlenceli bu arada. Sonra karşıdakiler ilham olarak karşıdakiler de öbür taraftan nişan alıyor.
Evet. Saygılar alsın Necati. Kendisine çok şey. İçecek sanırım.
Kombinim böyle. Kıyafetim çok güzel oldu.
sıfır beş alsam daha mı düzgün gözükür?
Onun dışında yukarı çıkınca eğlenceli şeyler yapmayı planlıyoruz. Bir de bu çok eğlenceli geliyor çünkü ben yukarıdan uçan şeyleri binmeyi çok seviyorum. Bu kadar, teşekkür ederim.
<laughs> Kardan konuşamaman.
Görüşürüz. Size şimdi arkadaşlarımı tanıtıyorum. Zehra burada bizimle. Bilgay kamera da bizimle.
Bilmiyorum.
Berra burada bizimle.
Bir arada Konyalı.
Berra göstereyim size.
Evet.
Berra Roblox Face.
Gel.
Buradayım.
Bilgay da burada.
Gözüküyor muyum?
Evet, çok güzel gözüküyorsun.
Ya. Teşekkür.
Evet, e, onun dışında
Burada Erdem var. Erdem millet.
lastik garip burada Erdem var, Uras var, Umut Efe var.
Biletimi getirdiği hale bakar mısınız?
Kanalımız şu an çok garibanlarım.
Evet.
I want you to know that I'm not lonely one, cause I miss the snow to that we
Arkadaşlar. Sıra bitmiyor. Bıktım bu hayattan. Böyle geziye geldiğimde sadece sıra bekliyoruz. Bir saat falan sıraya gidiyor ve sinirimi bozuyor bu durum. Yani diyoruz ki altı buçuk saat ne işimize yarayacak falan sıkılırız diyoruz. üç saatinde sıra bekliyoruz. Yeter lan.
Bu kız çok haklı.
Evet haklıyım.
Çok kalabalık var.
Yeter lan yeter.
Bu yabancı...
Sıra beklemeye mi geldik biz buraya?
you forever.
Evet Zara devam et. Zara şarkı söylemeye devam ediyorum.
My snowman and me.
Çok tatlı çıkıyorsunuz ha. Video çekiyorum.
Dun, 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 dun. My snowman and me.
Hayır bunlar çok güzel.
Ee, bizim zamanımızda gaz kuyruğu değil, Uludağ kuyruğu vardı.
<laughs> Lan gelme dur.
Biz sıralar beklerdik kaymak için.
Niye sansürlüyorsun? Aynen öyle.
Yani bugün
Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Çok soğuk.
biraz zengin işi bir yerdeyiz. Paramız yetmedi, cebimizdeki çikolataları yiyoruz.
Menüyü bir gösterir misin? Herkes şey yapsın.
Markayı göstermiyoruz.
Kazıkçılar. Kar yok.
Evet arkadaşlar kayıyoruz.
Bunu nasıl şey yapacağız?
Fakirlikten çapasıyla. Fakirlik diz boyu.
Anlayanlar bana yardım edebilir. Anlayanlar, olayı yaşayanlar.
İçine gir, içine gireceksin, öyle kayacaksın. Bu arada içine girmeyi deneyebilirsin.
Herhalde benimle Taşuku Talat ve
Güzel olur.
Çok, çünkü battal boyu almışsınız.
Ama çıkması çok zahmetli olur çıkması. Evet, çıkması çok zahmetli olur. Bir daha
Bayağı büyük bu arada.
Evet. Sığarız mesela biz bunun içine. Zehra burada harika bir sistem yaptı. Bak şurası o şey yapma yeri.
Bunu al.
Evet, burada tutuyorsun. Tutunma yeri.
Bunu şimdi ne yapacağız?
Üstüne oturacağım.
Oturacaksın.
Sen
İki, hadi.
Bir.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bir anda çektim ama e, Uludağ'dan çıktık.
Merhaba.
Görünüşümüz bu şekilde. Berra hipotermi geçiriyor zannettik. Bakalım.
Telekines mi?
Bacaklarımı çek, beni çek.
Teleskines mi ne? Ona bindik. Abi yukarısı kapatmadı. Az daha düşüyordu, çok korkmuştu.
Bir şey diyeceğim mi? İlla odada olmaya gerek
Sonra
Evet bu arada.
yok ki.
Berra atladı oraya.
Yatana kadar şey de yapabiliriz.
<laughs> O şekilde kapattı.
Can O bizim odada duruyoruz ya.
Abi, abi ölüyoruz dedik, kapattı öyle.
Tek şansım oydu. Yatana kadar herhangi bir yerde, otelin bir yerinde de oynayabiliriz.
Odada daha eğlenceli olur.
Ha?
Çek, ay pa yanlışlıkla çektim ha. Doruk kim abi?
Ne oluyor?
Ve neden şu an şey yapıyoruz?
Arkadaşlar yardım edin.
Evet arkadaşlar. Ee, Zehra kardeşimiz ne yapıyor? Aa Zehra kardeşimiz.
Kıyafetlerimi kurutuyorum. Yani otobüsün bagaj kısmı nasıl ıslanıyor hiçbir fikrim yok. Valizim ıslanmış ve kıyafetim sırılsıklam hani. Bir saniye. Üstümü zaten monttan su geçirmiş ve şurası böyle boylu boyunca ıslak ve dondum hani. Ve pijamam sırılsıklam. Makineden çıktığında bu kadar ıslak olmuyor, tamam mı? Öyle. Aşırı ıslak ve nasıl kuruyacak hiçbir fikrim yok. Eşofmanıma bak. Eşofman giyecektim, ben bunu nasıl giyeyim kanka? Ben bunu nasıl giyeyim?
Hıçkırık tuttu lan.
En son geldim bir sinir krizi yaşadım ve hani ağladım en son.
Bir ağlama. Ay <laughs> çok ciddiyetsiz oluyor arkadan çıkınca.
Öyle. Çok sinir bozucu, nefret ettim.
Sonra kem gözlü. Ben elime farımı aldım, ıslanmadığı için şükrettim. Sonra far elimden uçtu. Evet. Neyse halledeceğiz ya. Az kıyafetim var zaten, kuruturuz. En kötü bir altı pijama acil ya. Altı Berra'yalara veririz. Onlar kurutur. Üstü biz kurutmaya çalışırız.
Ona iki elinde patlamış ya.
Urasları veririz. <laughs> Onlar kurutur. Erdemlere bir de bir tane veririz. Herkes bir tane bir tane kurutur. Ne olacak?
Değil mi? Şu garibanın bir yüzü gülmesin mi?
Arkadaşlık böyle şeyler için. Gülmesin mi?
Gülmesin mi? En azından eşofman kurutursa şuna, şuna bile gerek kalmaz.
Gülsün.
Eşofmanı kurutmak çok da kolay çünkü bu sırılsıklam hani makineden çıkmış gibi.
O yünlü eşofmanın çok kuruması yönünde fikirlerim yok.
Ama en kuru, kuruyabilitesi olan bu. Öbür sırılsıklam.
Bir Zehra işinin başında arkadaşlar.
Anneciğim merak etme, işimde ve gücümdeyim. yüz seksen hız yakalayan.
Evet arkadaşlar. Ee, Alara Nur'la e, yemeğe geldik. Alara Nur kızım.
Nutella su.
<laughs>
Hamburger istiyor.
Evet şimdi en son e, otelimize vardık ve otelimizden vardıktan sonra üstümüzü değiştirdik ve
Facia yaşadık.
Çok korkunç.
faciayı çekmiştin ha zaten, doğru.
Eşofmanımı kurutmayı başardım.
Helal olsun.
Yapamaz dediniz. Devamını söylemeyeyim.
Ben de başardım.
Mide bulantısı yaşıyorum.
Sonra yemek saatimiz geldi. Yemek saatimiz geldiği için aşağı indik.
Ben hepsini torba yaptım. Suyu bana uzatabilecek
Buyur.
Arkadaşlar bu yemekler bitmiyor ya.
Ay abi.
Kart oynayacağız.
Aynı kombini yapmışlar.
Yine aynı kombini yaptık ve pantolonumuz da mavi. Tonları farklı.
Kendimiz de pembe.
Öyle bu kadar.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTube kanalımızdayız.
Merhaba arkadaşlar. Pijamam nasıl?
Çok iyi.
Teşekkür ederim.
En samimi hallerimizle.
Göz makyajım nasıl?
Çok iyi.
Teşekkür ederim.
Ee, şu an ne yaptık? Yemeğimizi yedik, oyun oynuyoruz. Vampir Köylü. Merhaba Berra, nasıl hissediyorsun bu konu hakkında?
Berra uyumak üzere.
Umut, sen ne hissediyorsun bu konu hakkında?
Boş yere asıldım ya, kötü oldu.
Boş yere falan asılma, sen kesin katildin. Sen ne hissediyorsun?
Kestik.
Ee, sen ne hissediyorsun?
Clash Royale oynuyor.
Çekinmeden
Embesil, sen ne hissediyorsun?
Çekinmeyin.
Türkçe konuşur musun?
Üç kişi toplam
Ne konuda?
Ne hissediyorsun?
Karışık.
Ne hissediyorsun?
Ya ben
Ne dedim bu arada?
Bayılma ya.
Hala, hala ben aynı şeyi duyuyorum.
Ben köylü oldum, hiçbir şey hissetmiyorum.
Peki. Nero ne hissediyor?
Arkadaşlar bu başka birine daha benziyor. Size benzemiyor mu?
Bana benziyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gezimizin ikinci günündeyiz.
Ağlayacağım ya.
Bilgay yine bir şeyler kuruluyor. <laughs>
Bitmiyor ya. Kafayı yiyeceğim, bitmiyor ya. Ağlayacağım artık.
Saçın çok güzelmiş.
Ne?
Ben yaptım saçımı.
Saçım. Teşekkür ederim.
Sabah köründe kalktık bunun için ama.
Ben yaptım.
Altıda kalktık.
Beni öldüm bittiğini sandınız, ben yaptım.
kırk beş dakika falan sürdü. Çok zordu Berra için. Benim için de zordu.
Yani ayakta dikildi.
Peki neden oturtturup yapmadınız?
Ha?
Evinizde sandalye var ya.
kırk beş dakika süreceğini düşünmemiştim.
Evet, kendisi tercih etti. Ben istersen otur dedim.
Salak.
Ama çok güzel oldu.
Ama bu çözülecek şey kadar.
Olsun. Sabitleyiciniz yok mu?
Ne?
Yüzüme niye üflüyorsun?
Sabitleyiciniz yok mu?
Yok.
Aa, saç spreyi.
Aa, makyaj sabitleyici sıkın.
Yok. Kaş sabitleyicisi falan tabii.
Ay.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.
Arkadaşlar gezimizin ikinci gününde şu an Bursa gezintisindeyiz. ULUDAĞ bitti.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Eğlenceliydi ama çok zorlu şartlar altındaydı. Zor şeyler atlattık. Ee, parmak kesilme korkusu artı kıyafetsiz kalma korkusu.
Ve hipotermi tehlikesiyle birinci günü bitirdik.
Evet. Çok korkunçtu. Sinir krizi geçirdi, ağlandı. Yani akşamına da çok mükemmel bir ortam vardı. Yani asla aklıma gelmez öyle bir ortam olunca çok iyiydi.
Bu kadar da teşekkürler sırayla. Ha?
Öyle çok iyiydi. Öyle takıldık. Şu anda,
Takılmışız. Erdem, ne düşünüyorsun bugün?
şu anda Bursa'yı gezmek durumundayız.
Özgür düşünceler asla asılmaz.
Aynen öyle.
Bunlar YouTube'a gidiyor mu?
Hı hı.
Ha.
ULUDAĞ vlog.
Kim izliyor?
Hı?
Kim izliyor?
Ben.
Ben.
Bizimkiler. Siz ne düşünüyorsunuz?
Merhaba arkadaşlar. Uykum birazcık var. İki günde toplam sekiz saat uyudum.
Çok güzel misin?
Teşekkür ederim. Yardım. Berra, kamera.
Kadir. Sen ne düşünüyorsun?
Ha, Kadir. Yeterli bence.
Asar da senin düşünmüyor galiba, tamam.
Bakın bunu getir. Arabesk açmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar bugünkü kombinimiz de böyle. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında Zehra?
Hayır dinlemiyorum demişti.
Sana sabah çok tilt oldum. Niye?
Ya dinlemiyorum dedi.
Arkadaşlar an itibariyle Cumalı Kızık'ta Ferdi Tayfur'un klip çektiği yerlerdeyiz. Bakın arkadaşlar.
Yıkın arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Yıkın arkadaşlar.
Merhaba abi. Arkadaşlar Zehra bak bir bakayım. Dünyanın en dar sokağından gidiyor. doksan altmış doksan. Hadi yürü bakayım.
doksan altmış doksan. Yürüyemiyorum.
Evet arkadaşlar Cumalı Kızık'ta dinliyoruz. Neler aldınız arkadaşlar?
Dur.
Berra dona, donuyor mu? Berra o kaldı. Bigay sen ne aldın?
Ben fincan takımı aldım. Anama babama.
Zehra da aynısından aldı.
Bir de mızıka aldım.
Ben nice.
Ördekli.
Mızıka da aldılar. Ben de anneme çerezlik aldım.
Şu an gösteremiyorum.
Merhaba anne.
Merhaba anne. Ay merhaba annesi.
Kötü çocuk. Şu an Emir Sultan Türbesi ve Camisi'ndeyiz.
Çekiyoruz.
Evet. Evet ilerleyelim arkadaşlar.
Çeşmeye para atmışlar ama caminin falan oradayız. Yani kültür çalışması, kültür çatışması.
Evet. Çok güzel çıkıyorsun.
Teşekkür ederim. Yaşanmış. Çok ithal ettim. Bu arada aynada güzel çıkıyorum. Videoda eh çıkıyorum. Fotoğraflarda mal gibi çıkıyorum. Ben kafayı yiyeceğim artık. Yeter artık yeter. Bıktım bu hayattan. Biraz önce hayır dedin. Biraz önce selam veriyorsun gelmiyorsun.
O sadece YouTube kanalına selam veriyor.
Hayır bu arkadaşları yanındayken benden utanıyor.
Hiçbir çünkü. Evet çünkü mal arkadaşlar var.
O yüzden kaçıyor.
Bu da mal.
İşte böyle bir insansın sen ya. İnsan akrabasından utanır mı?
Merhaba.
Ee,
Amcanım lan ben.
İsmim Emir.
Benim yeğenim. Öyle haberiniz olsun.
Emir tanıdığımız bir arkadaş.
Ben onun amcasıyım.
Emir'le alakalı çok bir fikrimiz yok. Çok hoşlaşamıyoruz bilmiyorum.
Evet. Hiçbir fikrim yok. Sadece amcası olduğum fikri bu kadar.
Biz gidelim. Burada konuşuyorlar.
Berralar nerede?
Aşağı iniyorlar. Evet arkadaşlar şu anlık bu kadar.
Bu kadar. Bay bay.
Tophane'de takılıyoruz.
Mentos yiyoruz.
Evet arkadaşlar şu an seyir terasının tarzı bir yere gitmeye çalışıyoruz ama gidemedik.
Yol.
Ee, kendimi de göstereyim, kanal benim, kendim çıkmıyorum diye öyle bir videomu çekesim geldi. Bu şekilde şu an öyle duruyoruz, çok bir şey yapmıyoruz. Kameraya bakmayı unutmuşum. Sürekli kamera olarak çekiyorum. Ben çıkmıyorum bu şekilde.
Evet.
Kestane şekeri denedik de tadı o kadar güzel değildi.
Ben kameraya giriyorum şu an.
Konya helvası mı? Konya Sarayı mı öyle bir şey vardı.
Çikolatası güzeldi.
O güzeldi.
Konya sarması.
Konya sarması.
Ha. Çikolatasını da ben direkt beğenmeyeceğimi düşünüp yemedim bile.
Sarayın oğlum.
Ben ikisini de yemedim, üşendim.
Çikolatası güzeldi biraz.
Evet, çikolatası güzeldi.
Ama alacak kadar güzel değildi.
Konya
Arkadaşlar e, Nutella su bugün İskender'ini yiyor. Merhaba Nutella su.
Selam.
Bigay suda yemek yiyor.
Fazla yağ koymuşlar.
Evet, ben ilk defa sanırım İskender yedim.
Bayağı fazla yağ koymuşlar hem de.
İyiydi bu arada, beğendim galiba.
Bana normal şey gelmiyor da şuna bakın. Şuna bak. Göl. Göl oluştu burada.
Yani çok beğenmedik.
Ya yağın tadı gelir mi sana?
Bursa'nın olmamış.
Arkadaşlar merhaba. Çay varmış. Geldik. Ama donuyorum. Çok soğuk. Ben niye çökmüş duruyorum neyse. İki günde toplam sekiz saat uyudum. Göz çöktüm lan. Yaşlandım oğlum. Neyse bay bay.
Arkadaşlar beleş çay buldular.
Yansın geceler, pelul geceler.
Hava eksi on yedi derece.
Merhaba, çay keyfisi.
Evet.
Donuyorum.
Çayınızı bitirin de gidelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Bursa Suru'ndayız. Bursa Suru ve benim taş.
Gittikçe çöküyorum. Gittikçe çöküyorum.
Bursa'nın taş.
Bursa'nın ufak tefek taşları.
Bursa'nın ufak tefek taşları.
Aa, ufak tefek taşları.
Bursa'nın ufak tefek üçü arkadaşlar. Merhaba Salih.
Merhaba.
Ne düşünüyorsun?
Çok soğuk. Heyecan.
Bunlar yine bir şey tartışıyor. Ay. Ben çok üşüdüm, o yüzden elimde eldiven var. Müthiş bir şey. Şimdi Ulu Cami tarafına gideceğiz.
Evet.
Arkadaşlar Bursa gezimizin sonuna geldik. Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> D J'ye dönüştü bir anda. Evet.
Saçlarım çok güzel olmuş bugün. Çok beğendim. Bak.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ne hissediyorsun?
on tane tahanlı aldırdı ailem bana.
Tahinli bir şey. Tahanlı.
Bu arada aşırı güzel bu arada.
Tahanlı deniyor. Halk içerisinde tahanlı, evet bayağı güzel.
İlk defa denedim. Bayağı iyi.
Biz özellikle yerken airfryer'da ısıtıyoruz.
Deneyin.
Ondan sonra var ya manyak ötesi bir şey. Neyse babam gelip beni almazsa evde kıyamet kopartacağım. Öyle geç
Alır.
Ondan sonra nasıl koparacaksın?
kalmamalı.
<laughs> Evet arkadaşlar, gezinin bitimi ne hissediyorsunuz?
Aa, çoraplarımı göstereceğim.
Karnımız tok.
Neydi? Bir şeyimiz pekti. Sırtımız pek.
Heh, ondan.
Ben de güzel bir söz söyledim.
Özgür düşünceler.
Özgür düşünceler asla.
Aa, balon.
Özgür düşüncelere kurşun işlemez.
Gitti.
Bayağı verimli bir geziydi.
Evet, ben beğendim.
Beklediğim her, beklediğim her şeye kavuştum.
Beklemediğimizden fazlasına da kavuştuk.
Evet, yani bu kadar sıkıcı olacağını düşünüyordum.
Evet. Ya bu kafanın içinde fikirler var ve fikirlere kurşun işlemez.
Zamanımız yetişmedi. Evet.
Bizim sayemizde eğlenceli. Aa, balon.
Ve bu fikirler
Aferin, sizin sayenizde oldu evet.
Havayı niye çekiyorsun?
Balon geliyor çünkü.
Hasan seni gösteriyor.
Hasan gezi bitti.
Hasan herhalde.
<laughs> Hasan hala overthink diyor. <laughs> Hasan kendi totali düşünüyor. Anıları aklına geldi. Evet.
Ben ne yapabilirim yani?
Dur.
Bu benimle ilgili bir şey değil ki.
Evet arkadaşlar, gezi bitti, ne hissediyorsunuz?
İkinci gün bok gibiydi. Birinci gün iyiydi.
Çok konuşma.
İkinci gün de güzeldi ama birinci gün daha güzeldi.
Hani soğuk dedi Salih.
Привет.
Hava harbiden.
I'm communist comrade brother.
Ee, hayır, sen sadece şu an kuzu kulağına benziyorsun. Kuzuya benziyor.
Soğuk.
Soğuk zaten. Ha, söyle.
Arkadaşlar çorap aldım. Bu.
Bir gün yine aynı kombini yapıp aynı çorabı giyelim.
Zera da aldı bunu.
Evet.
Bunu Berra'dan gördüm öyle.
O kadar es...
Ya Erdem!
Kapkaçıyor.
Bu anı çekmemiz çok iyi oldu yalnız.
Bir de bir de
<laughs> Erdem'in hırsızlık görüntüleri.
<laughs> Aynı elma abi.
Dur dur alıyorum. Bir daha yapın.
Nasıl olacak ki bilmiyorum.
Bir ucundan sen tutacaksın, bir ucundan o tutacak da kaptırma, dikkat et.
Direkt güreşe mi tutacağız?
Evet.
Tamam alıyorum hadi.
Lan <laughs> çorabı ver.
Bir tanesini sen al, bir tanesini ben alayım. <laughs> Şakaydı.
Evet, bu kadar arkadaşlar.
Tamam.
Arkadan gelen iğrenç ses, e, bunların üfledikleri şeyler.
Çok kötü kokuyor. Sigara kokuyor.
aldık, mızık aldık.
Ay fıstık aldık.
Evet, bir de anne babamız aynı fincanlardan aldık. Artık bizim meşliğimiz bir de anne babalarımız artık meşleşiyor.
Meşleşmek kapılı olmak demek. Türkçesi ne öğretmiş?
Kapılamak.
<laughs>
<laughs>
Aa. <laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bu videonun kapanışı da böyle olsun. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın.
Evet.
Ama videoyu beğendiyseniz tabii.
Evet, yoksa gelip beni sizi ısırır.
Evet, bu videoyu nasıl bitirmek istiyorsun Zehra?
Bay bay.